Herkese selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bir vlogla karşınızdayım. Ve bugün sizlerle beraber güzel bir şekilde çalışmaya çalışacağız. Umarım bu video sizin için motive edici olur. Beni daha önce görmediyseniz hoş geldiniz. Umarım kanalım ve videolarım sizin için motive edici olur. Ben bir sayısalcıyım ve aynı zamanda 12. sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde. Şimdi sizlerle beraber gecede günümü vloglayacağım. Ama vloguma başlamadan önce mutfağa geçip orada bir tarif hazırlayacağım. Siz de benimle geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben geldim ve karşımızda limonata. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, ben geçen hafta Mert Hoca'nın kampına başladım. 7. gün, yani dün aslında bitti. Her hafta deneme PDF'leri yayınlanıyor ve onları çözebiliyorsunuz. Ve üstelik bu özellik ücretsiz. Bu analiz tablosu, bu da deneme. 15 soruluk. Mert Hoca'nın kampından 7. günü bitirdim. Şimdi bu kontrol noktasında şu denemeyle karşılaştım ve bu denemeyi çözeceğim. Artık çalışma kısmına geçebiliriz. Mesela arkadaşlar, ben 4. soruda hata yaptım. Analiz tablosu direkt beni birinci günün ikinci videosuna yönlendirdi. Ders kitabı olarak da 11. sayfadaki ikinci soru. Soru bankasında ise 10. sayfa 5. soru. Size örnek olması adına göstermek istedim. Geldim. Evet, görmüş olduğunuz gibi denemeyi çözdüm ve şimdi biraz yorumlamak istiyorum. Benim fark ettiklerimin arasında sarmal bir şekilde ilerlemesi ve adım adım olarak ilerlemesiydi. Yani denemeyi çözdükten sonra kontrol analiz tablosundan hatalı yaptığımız ya da boş bıraktığımız soruları inceleyip kontrol analiz tablosundan bize yönlendirme yapılıyor. Sorular hatalıysa hangi konudan eksik olduğumuzu öğrenip Mert Hoca'nın video ders kitabından hangi sayfaya çalışmamız gerektiğini analiz tablosundan öğrenebiliriz ve o konuya çalışabiliyoruz. Aynı şekilde hangi soruyu çözmemiz gerekiyorsa Mert Hoca'nın soru bankasından o soruları çözebiliriz.